Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Borsa İstanbul'un kapanmasına şu anda bir saat gibi bir süre kaldı arkadaşlar. Son duruma bakarsak eğer yüzde sıfır nokta on negatifte, yani pozitife de geçebilir arkadaşlar. Durum ne olur bilmiyoruz ama e, genel manada Borsa İstanbul bugün negatifte kaldı. dört bin yedi yüz on bir liraya kadar düştü arkadaşlar. Evet. Şu anda görüyorsunuz biraz daha sıfır nokta sıfır seksen altı, yüz yirmi dört kez devre kesici uygulandı ve bu devre kesici uygulanan hisseleri şimdi sizlere göstereceğim. Onlardaki durumu konuşacağız. Evet, on altı kırk iki itibariyle arkadaşlar on altı kırk ikiye kadar e, yüz yirmi dört kez devre kesici uygulandı. Bugün devre kesicinin sıkça uygulandığı bir gün yaşadık. Çünkü dalgalı bir Borsa İstanbul söz konusu. Daha çok ekside olan, kırmızıda çok olan ve yüz yüz yirmi lira kadar günlük kaybı kadar ulaşan fakat sonra toparlanmaya geçen bir e, borsamız vardı. Şuradan bakmaya başlayalım. Görüyorsunuz Euro Trend Yatırım Ortaklığı, Koral Gayrimenkul, evet Metro, Tuğçelik görüyorsunuz, Edata, Mobitel İletişim, Rainbow Karbonat, Risaş, hepsini okuyamayacağım. Geçiyorum. Odaş, Bayrak, Mepet, İzmir Demir Çelik, Trabzon Liman, Uluun, Burce, Sanifoam, İntem, Anele, Burva, Arese, Klimasan, Hatek, Orçay, Ersu, Alcatel, Edip, Kiler Gayrimenkul Yatırım, Netaş, Katmerciler, Karya, Teknosa, Sekur, Ata, Beyaz, Alcar, Link, Enkai, Denge, Kırtek, Özderci G Y O, Sönme, Suven, Atex, Bıntaş, Yeyho, Riha Girişim, Fonet, Entigaz, Arsan, Escar, Gvint, Alka, Kardemir, Penta, Ecilç, Mettere, Derim görüyorsunuz hepsi arkadaşlar. Petkim, İntem, Suntek, Smart, Malt, Durdo, Tüpraş. Bugün Tüpraş üzerinde çok büyük bir baskı vardı. Ee, yani Tüpraş'ın son zamanlarda bu kadar çok baskı yediği bir hissenin açıkçası görülmemiş arkadaşlar. Çünkü Tüpraş biliyorsunuz e, borsa endeksini çok etkileyen bir hisselerden birisi. Günü yüzde şu anki durumuyla beş nokta on üç negatifti arkadaşlar Tüpraş. Ya bu da endeksi altta tutan unsurlardan birisi. Yoksa Türk Hava Yolları, Sasa, Hektaş değil yani onlar biraz daha iyi durumda şu anda. Almat, Biyoenerji görüyorsunuz. Samat, Kardemir B, Kardemir A, Vestel, Armada, Viking, Ata Gayrimenkul, Birleşim, Biryat, Nibaş, Akenerji, Edip, Aygaz, Tuğçeli, Lübeniz, Formt, T C L K. Bir dakika arkadaşlar, buna bakmam lazım. Evet, ikinci geçince baktım bilgisayardan da Tuğçeli'ye. E, günü altı nokta kırk altı negatifti arkadaşlar şu anda. Çok fazla düşmüş. altı nokta yetmişe çıktı şu, şu an itibariyle. Rubenis, Format, Dokta, Merit, Vakfın, Van, Arese, Tezol, evet Atlas, Osman, O B S, Lider, Etiler, Pinsu, Marshall, Hatek. Marshall da iki üç gündür bu şekilde, e, Hatek keza öyle. Hüner, Doğup, Viking, Seyitler Kimya, Kent, Yeşil. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Hayli fazla, e, tam yüz yirmi dört kez devre kesici uygulandı bugün Borsa İstanbul'da. Ve bunlar içerisinde e, birkaç tanesine bakmak istiyorum şimdi. Özellikle mesela Y G, Y G O durumu nedir? Evet, paralel gidiyor mesela Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Çünkü beş günlük durumda yüzde yetmiş yedi nokta yetmiş yedi gibi kaybı vardı. Ondan dolayı bakalım dedim. Marshall, Hatek mesela bunlar da birkaç gündür devre kesiciye maruz kalıyorlar arkadaşlar. Evet, yüz yirmi dört tane devre kesici uygulaması var Borsa İstanbul'da. Ee, bundan sonraki saatler itibariyle de daha olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Onu da e, söyleyelim. Bizim baktığımız saatlerde bu saatler arasında öyleydi. Evet, şuradan bir Rubenis'e de bakmak, Aygaz'a bakmak istiyorum. Aygaz'daki durum nedir? Endeks olarak çok olanlar yüzde iki nokta kırk bir negatif. Aygaz'ın on onda devre kesici almış ama on onda arkadaşlar yetmiş dokuz nokta yirmiden hisse yetmiş yedi liraya düşmüş. iki lira on kuruş gibi bir kaybı olmuş. Sadece devre kesiciye uğradığı anda. Uğrama sebebi bu yani. Sert bir satış almış. Sonra yine bir sert bir alışta yetmiş sekiz nokta seksene çıkmış. Şu anda da yetmiş sekiz nokta yetmişte Aygaz iki nokta doksan yukarıda gözüküyor. Evet, Borsa İstanbul'da bir satış baskısı olduğu aşikar, fakat bu e, endeksin sonuna doğru düzelecek gibi duruyor arkadaşlar. E, yani eğer bugün yeşilde kapatırsa endeks e, rahat bir şekilde daha rahat haftayı, yani yarın cumayı daha rahat kapatabilir. Ve şu anda başladığımız zamandaki durumla şu anki durum arasında fark var.
Şu anda yeşile geçti arkadaşlar. dört bin sekiz yüz kırk bir nokta on ikiye geçti. yüzde sıfır nokta yirmi dokuz yukarıda. Başladığımızda sıfır nokta on aşağıdaydı. Şu anda yukarı ivme var demiştik. Yukarıya doğru geçti. Eğer yukarıda kapatırsa yarın da beş bini yine zorlayacaktır. Evet, hepinize bol bol kazançlar diliyoruz. Burada verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Ee, kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar.